Sıradaki gelsin.
Gel bizi çağırdı gel.
Ha, kaç dakika uyudun kız?
Gel girelim gel. 10-15 dakika gel, fazla değil.
Ha, tamam.
Heh.
Neyiniz var? D.
Burası dişçi değil mi kız? Hastaneye mi geldik?
Hastane teyze, dişini ağrıyor ya.
Evet, söyleyin nereniz ağrıyor?
Heh.
Anam benim dişim çok ağrıyor akşamdan beri. Ayakkabılarımı aldım ya. Çok ağrıyor o günden beri.
Teyze bu havada bunları giyip mi geldin ya?
Kız sus.
Neyse. Sekreter hanım nerede doktor bey? Dişi ağrıyor teyzemin.
Birazdan gelir şimdi doktor bey.
Tamam gel teyze sen şöyle yat uzan.
Anam onu bekleyeceğiz kız, benim acelem var.
Yok yok bir şey olmaz, otur teyze. Heh.
Anam Şadiye.
Biraz teyzem sinirlidir de. Hı.
Ay ay Şadiye.
Yat teyzem öyle. Heh.
Şadiye anam anam.
Yat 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 yat, doktor geliyor.
Şadiye.
Heh.
Kızım sıradaki hasta geldi mi?
Geldi efendim.
Nerede o? Alo! Bizim Dürdane teyzeymiş ya bu.
Evet doktor bey, dişi çok ağrıyor, bakar mısınız?
Alo, alo bizim Dürdane teyze gelmiş bakalım.
Ay dua et, başka hastam yok. Benim sen benim.
Evet şimdi kızın neyi varmış Dürdane teyzemizin, baktık mı?
Dişi ağrıyormuş.
Ya onu biz de biliyoruz ya.
Teyzem çok ağrıyor mu? Aç bakayım ağzını.
Aa.
Güzel aç teyze. Gözlüğünü çıkar.
Aa.
Gözlüğünü çıkar. Heh, güzel yüzünü görelim. Heh. Tamam. Doktor bey bayağı dişleri çürümüş.
Dişi ağrıdığı için ona bakacağız şimdi.
Kızım baktın mı hangi dişi ağrıyormuş? Nesi ağrıyormuş?
Hayır, sizi bekliyor.
Heh. Ne oldu, siz görmüyor musunuz doktor bey?
Kızım bu. Ha, gözlükten pardon.
Heh, evet.
Ha şimdi görüyorum.
Evet.
Evet sağ arka dişi apse yapmış teyzemizin.
Heh.
Teyzeciğim bir kontrol edelim dişinizi.
Evet.
Edelim.
Bakacak sana doktor bey. Aç ağzını teyze.
Ya teyze kusura bakma, kalem var elimizde. <laughs>
Onun ışığı yanıyor zaten doktor bey. Heh.
Ha.
Teyze sağ arka diş diyoruz. Teyze.
Ne?
Teyze uyuyor musun sen? Yok uyumuyormuş teyze ya.
Heh. Teyzemin gözlüğünü çıkarın. Zaten güneş gözlüğü.
Sen şöyle bir yat bakayım.
Heh.
Aç ağzını. Aa, hadi bakayım.
Aa.
Bak nasıl olmuş, gördünüz mü?
Aa. Aa. <laughs> Teyze. Alo. Alo, alo, alo.
Tamam teyze yeter, fazla bağırma.
Alo teyze o dişin ne olmuş senin öyle?
Şadiye!
Heh.
Vur tutuldu.
Anam boynu tutuldu teyzemin.
Anam, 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 vur
Gel teyzem. Heh. Kalk bakayım.
Teyzeciğim
tutuldu.
Heh.
şimdi.
Bana ne vuruyorsunuz?
Kalk teyzem. Görmedi.
Teyzeciğim şimdi.
Bana baksana kız sekreter.
Hı.
Teyzeciğim. Teyze orada mısın?
Oğlum.
Bana gör. Bana dön.
Gel teyze gel gel.
Oğlum. Kız bu bizim. Ela.
Teyzeciğim sizi şöyle alalım. Bir oturun şöyle bir. Sizi.
Boş ver teyze, sen otur hadi.
Kızım buna şey yazalım biz.
Sen doktor bey ne diyorsa onu yap.
Antibiyotik yazalım.
Heh.
Antibiyotik yazalım, evet.
Tamam mı?
Yeni ayakkabıların nasıl?
Biz bu teyzemize.
Ay pardon evladım, kız dedim yine ben alışkanlık yaptı.
Teyze de yaş geri kaldı.
Evet, biraz sağlıklı olsun.
Şu kıza alışkanlık yaptı.
Biz bu teyzeye şimdilik şey yazalım.
Evet.
Antibiyotik yazalım.
Teyzem biraz bunaktır da kusura bakmayın.
Sakinleştirici.
Kızım yaz sen.
Anam ben buna kalmışım.
Yaz kızım.
Şadiye gözümü çıkar.
Teyze dişin nasıl oldu?
Evet.
Aç bakayım ağzını.
Şadiye.
Ben senin gözlüğüne. Aç bakayım ağzını teyze.
Kızlar ne kadar açacağım?
Aç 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 sen aç. Bir bakalım.
Teyze.
Aa!
Teyze.
Ne?
Bizde kal. Bizde kal. Gitme bir yere şimdi bak.
Evet buyurun.
Tamam.
Bu antibiyotiği sana 12 saatte bir kullanıyorsun.
Ah benim bir.
Kızım anlatsana ya.
Ne oldu teyze?
12 saatte bir kullanıyorsun.
Allah.
Siz anlatacaksınız sekreter hanım.
Her şeyi de benden bekliyorsunuz ya.
Heh.
Saatte bir kullanıyorsun.
Yaz oraya. Yaz kızım. Olmaz ki bu kadar ya.
Ne oldu teyze?
Ne diyorsun sen?
Teyze nerede?
Al bakayım.
Ha buradayım.
Al. Hadi.
Teyze sen daha gitmedin, burada mısın?
Teyzem.
Teyze.
Teyzem dişin nasıl oldu?
Teyze.
Kız bunlar dişime hiçbir şey yapmadı kız.
Teyze artık sakin olur musunuz? Burası hastane.
Heh.
Bağırmayın, müşteriler var daha.
Teyze bak şurada duvarda bak resim var, böyle yapıyor sana.
Ne müşterisi?
Şşş.
Evet.
Ya.
<laughs>
Dua et. Çekmişti. Müşteri derim, pardon. Pardon.
Teyze senin de kafan karıştı iyicene.
Hastaneye tek ben geliyorum. Dua et kız.
Teyze.
Tek hasta siz
Ay pardon.
Teyze sıradaki müşteriyi alacağız ya.
değilsiniz burada.
Biraz artık yani bir sal bizi
Harbi ya. Siz de
Burada biri yok.
be.
şuna basmayın ya.
He pardon ya. <laughs> Teyze.
Neden basıyorsunuz doktor bey sürekli?
Alışkanlık oldu kızım, idare edin ya.
Ama öyle olmaz ki.
Şadiye.
Sürekli.
Şadiye.
Kafamız şişti teyzemle. Ver teyzem ver.
Teyze.
Ya yapmayın ya.
Bak. Sus sus bak. Benim de seni döverim.
Teyze. Teyze sen biraz daha dur. Teyze biraz daha dursa yine yapacağım ha.
Teyze sakinleştirici ilacına.
Bence doktor bey hapse geçsin diye iğne yapın daha iyi olacak bence.
Olmaz. Hapse var ki yine yapamayız. Değil mi teyze?
Aa, ha, antibiyotik kullanacak değil mi önce?
Ne bileyim ben kız.
Tabii.
Doktor muyum ben?
Siz de teyzeciğim şimdi sana verdiğim antibiyotik kullanıyorsunuz.
Sakin.
Niye sakin değil bu teyzem?
Birazcık sakinleştirici ilacını atmak.
Tamam teyzem sinirlenme.
Teyze iyisin.
Bak bayağı sinirleniyor.
Ana şırınga kırıldı.
Aa.
Teyze ben gidiyorum, bay bay.
He.
Tamam. Sen kullan ilaçlarını gel.
Biz de gidiyoruz kız. Biz de gidiyoruz.
Ama efendim ben bununla kalamam burada.
Ama düğüne gitmiyoruz.
Ay ben de gidiyorum ya.
Nereye gidiyor? Teyze gel biz de gidelim.
Eve gidiyorum.
Gel bu ilacımızı alalım teyzem. Değil mi?
Dur bekle. Gözlüğümü.
Ha gözlüğünü al teyzem.
Gözlüğümü almazsam olmaz.